Çocuklar için kırk bir Hadis. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Kişi Müslüman kardeşini severse onu sevdiğini kendisine söylesin. Kabirleri ziyaret ediniz. Çünkü onlar sizi ahirete hatırlatır. Müminin, mümin üzerindeki haklarından biri hastalandığında onu ziyaret etmektir. PeygamberEfendimiz hediye kabul eder ve karşılığında hediye verirdi. İyiliğe vesile olan, iyiliği yapan gibidir. Temizlik imandandır. Kim ilim tahsil ederse Allah yolundadır. Mümin, müminin kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz. Verilen en güzel hediye güzel ahlaktır. Merhamet edin ki merhamet olunasınız. Yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri yıkamaktadır. Sadaka vermeye devam ediniz. Bir hurma tanesi bile olsa sadaka verin. Çünkü sadaka belaları def eder. Teşekkür eden insan Allah katında şükreden kul olarak yazılır. Bir adam yol üzerinde dikenli bir ağaç dalı gördü. Bu dikenli dal yoldan geçecek insanlara sıkıntı verir, onları rahatsız eder diyerek onu yoldan kaldırdı. Yaptığı bu faydalı iş sayesinde o adam cennete girdi. İki nimet vardır ki insanların çoğu bunları iyi kullanma konusunda aldanmıştır. Sağlık ve boş vakit. Bir kişinin din kardeşini hor görüp küçümsemesi kendisine günah olarak yeter. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de tam iman etmiş olamazsınız. Bunu yaptığınız zaman birbirinizi seversiniz. Aranızda selamı yayınız. Her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter. Gerçek babayı yiğit güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman kendisine hakim olan kimsedir. Kardeşine karşı göstereceğin tebessüm bir sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermen sadakadır. Gözü görmeyen birine yardım etmen sadakadır. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olanıdır. Bir adam çok susadı. Bir kuyu buldu ve kuyunun içine indi. Su alıp dışarı çıktığında bir köpek gördü. Köpek dili bir karış dışarıda, susuzluktan nemli toprağı yalıyordu. Adam yine kuyuya indi, mestini suyla doldurdu ve yukarı çıkıp köpeğe su verdi. Onun bu hareketinden Allah hoşnut oldu ve adamı bağışladı.
Sizden biriniz kendisi için arzu edip istediği şeyi, din kardeşi için de arzu edip istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz. Allah'ın en sevdiği iş az da olsa devamlı olandır. Allah'a ve ahiret gününe inanan, misafirine ikram ve akrabasına iyilik etsin, faydalı söz söylesin veya sussun. Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Ama O sizin kalplerinize ve işlerinize bakar. Hiçbir insan kendi elinin emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma yiyemez. İnsan bedeninde bir et parçası vardır. O sağlam ve temiz olursa beden bütünüyle iyi olur. O kötü olursa beden de tamamıyla kötü olur. O et parçası kalptir. Bir Müslüman bir ağaç diker veya ekin eker de ondan bir insan veya kurt, kuş yerse bunlar o Müslüman için sadaka olur. Kul başkalarının hatalarını bağışladıkça Allah da onun şerefini arttırır. Kim Allah için alçak gönüllü davranırsa Allah da onu yükseltir. İmandan sonra güzel davranışların en üstünü insanlara karşı sevgi beslemektir. Doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Başkalarına teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez. Beş vakit namaz, kişinin günahlarını suyun kiri temizlediği gibi temizler. Müslüman, elinden ve dilinden insanların zarar görmediği kişidir. Allah'a güvenen asla üzülmez. Allah her canlıya iyi davranmayı emretmiştir. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Şükreden insanın nimetleri artar. Sabır, zaferin anahtarıdır. Sevgili çocuklar, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sözlerini dinleyip onu örnek alın. Böylece kalbinizde, aklınızda sevgi, sözlerinizde ve davranışlarınızda iyilik olsun. Sevgi ve saygıyla yaşayın.